Allah sizin suretlerinize bakmaz, kalplerinize bakar hadis-i şerifte kalpten kasıt düşüncelerimiz midir acaba? Allah razı olsun, selametle demiş efendim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve'l ahirin. Ve ila cemil enbiya'i ve'l murselin ve ila cemil evliya'i ve'lhamdülillahi rabbil alamin. Allah sizin suretlerinize, siretlerinize bakmaz, sizin kalplerinize bakar buyurdu. Kalpten maksat düşünceler değildir sadece. Kalp, gönül. Varlık itibariyle insan gönüldür. Allah'ın kendisine nefettiği ruhtur yani. Gönüle bakınca iman gönül ile, kalp ile tasdiktir çünkü. Kalbin tasdik etmesi gerekir. Eğer Allah gönüle bakıyorsa imanımıza bakıyor demektir. Kendisine olan evet, aşkımıza, muhabbetimize bakıyor, teslimiyetimize bakıyor, edebimize, edebimize bakıyor. Bununla beraber haşyetimize bakıyor. Gönlümüzdeki tecellisine bakıyor. Yani isimleri, Allah'ın isimleri ne kadar tecelli etmiş ona bakıyor. Dolayısıyla bu sadece bir düşünceden ibaret değildir. Onun hakikatine bakıyor. Gönül alemini düzenleyen insandır. İnsanın kendisidir. Kendisiyle hakikati arasındaki perdeyi aralayınca ya da ne kadar aralamış, aralamışsa Allah'ın güzelliği o kadar tecelli ediyor. İman o kadar tecelli ediyor. Bu insanın kendi elindeki bir şeydir, tercihidir. Eğer Allah'a dönüp ben iman ettim derse, karar verirse Allah onun gönlünü açar. Yok, böyle bir niyeti, böyle bir kararı olmazsa kendini kapatmış olur. Dolayısıyla Allah'ın kendisine nefettiği ruhtan istifade etmez, edemez. Ne kadar perdeler aralanmışsa, benliği ne kadar temizlenmişse, bencilliği ne kadar temizlenmişse, o kadar kendi kendine yakın olmuş olur. O kadar Allah'ın güzelliği orada tecelli eder. Allah gönlümüzdeki imanımıza, tecellisine, güzelliğine bakar yani. Evet.